3. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Süleyman, bugün yanımda Eray kardeşim var. Hoş geldin Eray.
Aynen kardeşim, evet sensin o.
Bugün arkadaşlar gene yoldaş oynuyoruz Eray'la. Bugün tabi videonun konusu kaybolan arkadaşım. İkisi de burada. Kaybolan arkadaşım Furkan Turuncu'nun anısına öldü bu. 32-33 vurdum bir. Ona yani anısına çekilmiş video. Çok özledik kendisini. <laughs> Alacağım.
Yapma.
En son videomda arada ben olsan smoke taktikleri istemişti. <laughs> İzlemeden kayboldu. Neyse. Eray kardeşimle bugün onun hatırı, onun için maç kazanacak. Ne olur Furkan bu videoyu görürsen bize ulaş.
<laughs> Ağlıyorum.
Ağlıyoruz. <laughs> Çok üzücü.
Rip Furkan Turunç.
Rip Furkan Turunç.
Aa, aşağıda ikisi de, ikisi de aşağıda, ikisi de aşağıda. Mekon nasıl o duvara deliyor amına?
2006.
Mekon nasıl o duvara deliyor? Git aşağı atla, git aşağı atla. Aşağı atla, aşağı atla, lütfen aşağı atla, lütfen aşağı.
Ya bu adam. Ananızı öldüreyim. <laughs> Kim tam tam para vermedim, rahatta kal. Furkan Turunç senin için her şey.
Aa.
Ağlıyoruz ağlıyoruz. <coughs> Alttan gelecekler söyleyeyim.
Evet.
Evet.
Oğlum bu adamda hile var bu arada ya. Öldür onu.
51 vurdum, hiç mi vurmadın?
Diğerine vurdum.
Sus. Furkan Turunç ya. Ağlıyor.
Gel gel tekrar aynı taktik gel.
Furkan Turunç Baretta çok severdi.
Diyorlar.
Ya kanka silah kötü baş.
Ya oğlum birine HS attım ama nasıl öldüremedim?
<laughs> Adama ben vurmuşum, hasar almamış. <laughs> Furkan Turunç ruhu bizde.
Kendisi iyi biriydi.
Yani çok özlerim kendisini. Onlar katık yeme hayallerimiz vardı ama o kayboldu.
Altta.
Furkan Turunç. 64 vurdum. Helal. Furkan Turunç'un anısını aşağı atla. Furkan Turunç için her şeyi yaparız.
Her şeyi.
Her şeyi.
Drop mu istiyorsun?
Ama çok iyi dedi. <laughs> Bu ne oğlum? Atmasaydın daha iyiydi. İkisi de burada bence.
Gel geri gel, gel geri gel.
Ya ne yapıyor oğlum onlar? Allah be, altıma biri kutuya çıktı. 13 vurdum. Ya Furkan'ın ruhu bizde ya.
Ya sana geri gel diyorum. Geri unuttum gitti.
Sus sus sus.
Geri gel.
<laughs> Sus.
Adamda AP var. Koş anasını satayım koş.
Çok üzüldü. Mal çocuk. Rush'ı onunla atıyor.
Gel şimdi bak nasıl ikisine DS'yi koyuyorum gel. Bunu açacağım mod.
Ağır icraat, ağır icraat.
Ne dedim ben sana?
<laughs>
<laughs> Sesi koy. <laughs>
Sus.
Ölmeyeceğim değil mi? AP var. <laughs>
İşte Furkan Turunç. Maçı senin için kazanacağız Furkan Turunç. Maçı senin için kazanacağız. Bu videoya görüyorsan lütfen bize ulaş.
Kaybolan kuzenim.
Kaybolan arkadaşım, dostum.
Onun da yani yaptığı şerefsizlikler vardı. Dost dediği adamın karısını çalıyordu.
Ama ben onu... <laughs> Yok öyle bir şey. Gülmekten oynayamıyorum ya. Ağlamaktan pardon. Ya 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 ya. 54 vurdum. Diğeri low HP. Bu arada Eray kardeşimin yeni bilgisayarı geldi. Hayırlı olsun Eray.
Valla eyvallah.
Arkandan geliyor. Map. Furkan Turunç için.
Bir kere almışsın.
Ya şey grafik kalmamış.
<laughs> 600 tane grafitim olsa. Anısına.
Bu ne oğlum? Ha.
<laughs> Adamlar ne yapıyor buraya? Ay.
Evet, hain.
Bu adamlar niye böyle oynuyor? Atla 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 Furkan için Furkan ölmeyeyim lan.
Bilmiyorum. Furkan için atlarken hemen bir Furkan kardeşim için bu.
Ölüyordu. Ne oldu kardeşim? Ne yapacaksın?
Evet, Furkan kardeşim.
Ay, ama bok çıktı.
Bir daha yok.
<laughs> Daha yok. Flash attım.
Bu adamda bu arada hile yoksa ben bir şey bilmem ya. Evet, solda değil, solda değil.
Burada mı? Arkadaşlar aman kodum malı burada mısın? Kanka ya vurmuş mu 38? Dediğim gibi videoyu görürsen bize ulaşmayı unutma.
Kanka, kanka, kanka. Siktir be Furkan be. Lan oğlum neredesin sen? Ya neredesin sen?
Orospu çocuğu çağırmadım böyle.
Niye çağırayım obez?
Aracı aç. Ya kanka info versene arkadaşlar, görüyorsunuz Furkan için kazanmama bile izin vermiyor. Yani ben bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Adam gidiyor haber ver ver aşağıdan mı? Furkan'ın arasına
Keşke ben kötü oynasaydım. Keşke ben kötü oynasaydım.
<laughs> Furkan'ın videosu ya. Furkan'ın videosu diyorum. Furkan için bir video çekiyoruz burada. Yani bağışla ya, bomba attı <laughs> bak, bomba yok.
Bombaya.
Hayır yani bombayı da ben aşağı atıyorum, yapacağınız şey tüküreyim. Tamam mı? Biz burada resmi bir şey yapıyoruz. Gelen bağışlarla Furkan'ın bir hayır yapacağız.
Adam direkt aşağıda, sağ aşağıda. Ya sen salak mısın? Adam solda, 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 solda. Koş. City 30 vurdum. Geldi geldi geldi. City City geldi geldi.
Gel böyle gel. Türk'üm ben, Türk'üm ben, Türk'üm ben.
Merdivende. Allah aşkına ciddi oyna ya.
Rahatta kal. Burnum kaşınıyor. Furkan buranı senin için alıyorum kardeşim.
Hardır.
Süre bitti amına. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmüyorum. Yok böyle bir oynayış. Arkadaşlar Furkan'ın üzüntüsünden yani oynayamıyorum, kusura bakmayın. Yani çok üzünlü yani, çok.
AP var.
Öldüm.
Gel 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 gel. Buraya gel buraya gel buraya. Uzan uzan şuraya yat yat yat. Yat yat yat. Yat çık yat çık yat çık yat çık yat çık çık.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Çık şuraya çık çık.
<laughs>
Değil.
Bak yapmıyoruz. Bu yeminle bak yok. Zıpla da ayağa kalkayım. Adam arkadan <laughs> geldi ya. Yapacağı işe tüküreyim. Arkadaşlar adam ya Furkan için biz burada video çekiyordu, adam satıyor maçı.
Karşıla üstten. Senin de bir bokum olmaz.
Rush silah.
Turuncum severdi bu silah. My Orange.
<laughs> Ağlıyorum arkadaşlar.
Bu adam hile var bu arada ya. Sağda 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 sağda. Git lan git git zaten Nova var elinde orada. Ya duydu adam seni git.
Ya kanka hile bu adam.
Annem salak.
Her neyse arkadaşlar. Sırf Furkan turucumuz için çektiğimiz bir videoydu bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Ere'ye geldiği için teşekkür ederim.
Önemli değil önemli.
Furkan ne olur bize videoyu görüyorsan haber ver. Görüşürüz arkadaşlar.